Bir güven ya. Yani şöyle olacak gibi düşün.
Anladım peki. Anladım anladım, çok iyi anladım. Tamam.
Dur. Anlayacaksın şimdi. Ne yapıyor yine? Kurşun kalem. Siktir lan!
Oha, çok güzel. Ay bir de bakıyor gülerek ya. Gerçek mi sandın?
Oğlum kötü mü lan bu da? <laughs> Taşak geçiyor benimle. Taşak geçiyor.
Canım benim.
Lan ne canım benim?
Üzüldüm.
Bir dakika.
Ay.
Aşkım saçmalama.
Çok gurur
Eve buraya girdiğinde büyük bir tablo.
Çok güzel.
Yürüdün, daraldı.
Çok güzel.
Ondan sonra böyle ilerledin.
Evet.
Böyle yaptın. Sonra geçiş kısmını yaptığın zaman çok güzel olacak. Bir güven.